Değerli izleyenler, Satırbaşı programıyla karşınızdayız. Satırbaşı'nda hafta içi her gün gündemin başlıklarını konuşmaya, anlatmaya devam ediyoruz konunun uzmanlarıyla birlikte. Türkiye'yi sarsan depremler gündem başlığımız, konuşmaya devam ediyoruz. İki kıymetli konumuz bizimle beraber. İMO Bursa özelinde konuşacağız bugün çünkü hasar tespit çalışmaları devam ederken bu anlamda birçok odada bu çalışmaların içerisinde aktif olarak bulunuyor. Hemen konuklarımı takdim ederek başlamak istiyorum. İMO Bursa Yönetim Kurulu Üyesi Emrah Mutlu stüdyomuzda, İMO Bursa Şubesi Sekreteri Bedirhan Karagöz stüdyomuzda. Çok teşekkürler, davetimizi kırmadınız. Emrah Bey'i ağırlamıştık ama özellikle vurgulamıştık. O dönem biraz daha akut bir dönemdi. Hasar tespit çalışmaları sonrasındaki raporlama çok kıymetliydi. Nitekim ki bu tespitler önemli çünkü bundan sonraki süreçteki yol haritamızda en azından ne olması gerekiyor, neyi nerede yanlış yapıyoruz, genel bir politika, bir deprem planlaması olacaksa eksik olan yer ne ya da hata yönetmelikte mi, uygulamada mı? Birçok sorumuz var, hepsini soracağız ama genel bir değerlendirmeyle başlayalım Emrah Bey sizinle. Buyurun, söz sizde. Nasıl bir çalışma yürüttük?
Tabii ki yine sözlerime başlamadan önce hepimize çok geçmiş olsun. Deprem bölgesinde hayatını kaybeden vatandaşımız yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Tabii biz de üyelerimizi de kaybettik, meslektaşlarımızı da kaybettik bu şeyde. Bizlerin de başı sağ olsun. Şimdi biz biliyorsunuz zaten 6 Şubat'ta deprem olduktan sonra öncelikle bir arama kurtarma çalışmaları başladı. Sonrasında genel merkezimiz online bir eğitim açtı. Bu hasar tespit eğitimlerinde gönüllü olmak isteyenler alabilsin diye. Bizim de İMO Bursa Şubesi olarak yaklaşık 100 gönüllümüz vardı. Hepsi bir sertifikalandırıldı hasar tespit eğitimi yapmak üzere. Sonrasında biz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan haber bekledik. Listemizi kendilerine gönderdik. Burada biraz zaman geçti. Daha sonra genel merkez tarafından biz Bursa olarak komple Adıyaman'a yönlendirildik. Giderken de 20 araç kendi şahsi araçlarıyla gitti. Yani 40 arkadaşımız bir araca 2 mühendis olmak üzere 20 kişi de uçak vasıtasıyla gitti, araç olmayanlar. Orada hasar tespit çalışmalarına başlamadan önce Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne gittik ve kayıtlarımızı yaptırdık. Gönüllü sayımız orada tablet sayısından da fazlaydı. Hatta bu tablet noktasında bir problem olacağı anlaşılınca işte Android işletim sistemi olan telefonlar kullanıldı. O uygulama vasıtasıyla yapıldı. Bu şekilde çalışmalarımıza başladık. Tabii ki İMO Bursa Şubesi olarak 3366 adet yapıyı inceleyebildik orada. Bize verilen bir bölge vardı.
Neresiydi bu bölge?
Özellikle biz gittiğimizde şehir merkezinde yapıların birçoğunun hasar tespiti yapılmıştı. Bizi merkez köylerine yönlendirdiler. Mobilize olan arkadaşlarımız daha çok.
Söylememiz gerekirse de.
Buyurun ekleyelim. Birazdan merkez değil de bunun dışındaki ilçe bağlamında mı çalıştık ya da daha çok köy?
Evet. Evet, yani merkez köylerine gittik. Biz mesela biz de Bedirhan Bey'le bir ekiptik. Biz de Çakmaklı ve Ağallı köylerini denetledik. Gittiğimizde zaten denetlediğimiz yapıların çok büyük bir oranı yığma yapıydı. Yani neredeyse şöyle eski yapılar bunlar.
Yani nasıl yapılar?
2000 öncesi yapılmış. Kimisi taştan yapılmış, kimisi tuğladan yapılmış. Kısmi taş, kısmi tuğla, kısmi betonarme olan eski yapılar denetledik. Genelde iki, tek veya üç kattan oluşuyordu. Orada birçoğu tabii ağır hasarlıydı. Çok az orta hasar ve hafif hasarlılar vardı. Köylerdeki durum bu şekildeydi. Biz de daha sonrasında gelen ekiplerimiz oldu. Onlar da Kahta ilçesinde daha çok merkezi bölgelerde binaları denetlediler. Denetim kısmı hasar tespitimizi bu şekilde başladı. Böyle devam etti diyebiliriz.
Bedirhan Bey, size de soralım aynı soruyu.
Sağ olun.
Nasıl bir çalışma başlattık? Neydi çerçeve? Buyurun, söz sizde.
Yani bizim Adıyaman'da özellikle az önce ifade etmek istedim. Pınaryayla, Çakmaklar, Bozatlı, Kaşköy, Kayadibi, Derinsu kendi şahsi imkanlarıyla, şahsi araçlarıyla giden ekiplerimize, onlara da buradan bir kere daha teşekkür etmek isterim. Bu dağ köylerini verdiler. Bunlar ulaşımı daha zor olan yerler. Bir de tabii bakanlık imkanlarıyla uçakla giden bir ekibimiz vardı. Onlar da Besni'de görev aldılar. Bu çalışma özelinde herkes orada çok fedakarca çalışmalarda bulundu. Hani bir ayrıntılı istatistik vermemiz gerekirse de
Seviniriz.
yaptığımız çalışmalarda Emrah Bey'in ifade ettiği gibi 3366 adet tespit yapıldı. Bu tespitlerin içerisinde de 1095 tane hasarsız olarak tespit ettiğimiz yapı var. 356 ağır hasarlı, 254 orta hasarlı, 691 az hasarlı, 12 acil yıkılması gereken, 119 tane de tamamen yıkılmış yapı. Hani orada tabii köy yerlerinde yaşadığımız bir sıkıntı da yani gittiğimizde dize kadar kar vardı. Ve biz tespiti yaptık, evet ağır hasarlı, orta hasarlı ama vatandaş tabii hemen ne yapalım diyor. Yani evet bizim çadırımız var ama dize kadar kar var. Bunu Kurmak mümkün değil. Orada tabii il müdürlüğüyle sürekli iletişim halinde olduğumuzdan dolayı tavsiyelerde de bulunduk. Yani bu konteynerları ilk etapta dağ köylerine yönlendirmek makul buldular diye düşünüyorum. Yani bu dağ köylerine konteynerları götüreceklerdi.
Esas ihtiyaç orada o hava şartları sıkıntılı olduğu için.
Evet, yani şehir merkezi de evet soğuk olmasına rağmen hani kar olmadığı için çadıra müsait ama dağ köylerinde böyle bir çadırları var bu arada hepsinin ama çadır kurmaya müsait bir ortam yok.
Hı hı.
Emrah Bey'in ifade ettiği gibi yapıların da birçoğu aslında vatandaşın kendi imkanlarıyla, yani biriket bulmuş, çamur kullanmış, ahşap kullanmış, bulduğu kadar beton kullanmış, ne kadar çimento olabildiyse o zaman. Tabii vaziyet kötüydü ama zemin etkisine gelmek gerekirse buradan.
Hı hı.
Mesela bizim incelediğimiz Çakmaklar Köyü'nde dağın bir cephesinde ki yerleşim yerleri çok az hasar almışken dağın öteki yamacı çok ciddi hasar almıştı. Hani buradan gene bölgede gözlemlediğimiz Gölbaşı'ndan bahsetmek isteriz.
Buyurun.
Yani zemin konusunda aslında ne kadar yol kat etmemiz gerektiğini bize göstermiş oldu.
Neydi tablo Gölbaşı'nda?
Şimdi şöyle, zaten isminden de anlaşılacağı gibi yanında da bir göl var.
Hı hı.
Orada çok popüler bir resmi hatırlarsanız, hani binaya hiçbir şey olmamış ama komple olduğu gibi devrilmiş.
Devrilmiş.
Aslında o mahalle komple zemin sıvılaşmasının etkisi altında kalmış. Yani orada öyle bir durum var. Yani bir bina üzerinde öyle bir durum var ama diğer binalarda işte bulunduğu yere gömülme gibi, gömülünce yolda kabarmalar. Yani mahalle komple zemin sıvılaşmasının etkisinde. Burada tabii şeyi önemini fark ediyoruz. Evet, üst yapı doğru bir şekilde yapılmış olabilir. Üst yapı ile ilgili doğru mühendislik hizmeti de alınmış olabilir. Ama bu tüm mühendislik disiplinlerini bir arada değerlendirmesi gereken bir durum olduğunu da gösteriyor. Yani yer biliminin önemi, zemin ve bina etkileşiminin kesinlikle göz ardı edilmemesi gerektiği, çok ciddi derslik konular ve binalar ve durumlar var orada. Bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Gölbaşı özelinde öyle bir şey vardı. Biz tabii köylere de görevlendirdik fakat biz İMO Bursa Şubesi olarak komple şehri de gezme, hatta dönüşte Maraş'a da uğradık, sanayi yapılarını gezdik. Oradaki hasarlar neden kaynaklanıyor, binalarda genel gördüğümüz hasarlar neden kaynaklanmış, eski binalardaki durum ne, yeni binalardaki durum ne? Bunları gözlemlemek adına hasar tespiti yaptığımız bölgenin dışında bu çalışmayı da yürüttük.
Genelde zaten gördüğümüz konulardan bahsetmemiz istenirse şöyle başlayabiliriz. Bedirhan Bey'in söylediği zaten Gölbaşı özelinde zemin problemi ama diğer bölgelerde de var bu. Yani zeminle ilgili herhangi bir çalışma yapılmadan üst yapı yapılmış. Daha çok eski yapılarda gördüğümüz bu nervürsüz donatı ve beton kalitesinin düşüklüğünden dolayı
2000 öncesi binalar mı diyoruz onlara?
2000 öncesi mühendislik hizmeti almamış birçok binanın zaten orada yıkıldığını gördük enkazlarda. Şunu tespit ettik, yani 2000 sonrası fakat imalat noktasında ciddi problemler var. Bunlar neler? Mesela filizler, bu bindirme boyları yeteri kadar bırakılmamış, etriyeler olması gerektiği gibi uçlardaki kancalar yapılmamış. Daha sonrasında yani bu imalat hatalarının kaynaklanma sebebi de esasında orada bir teknik gözün olmaması. Yani esasında orada her zaman söylediğimiz her şantiye bir şef durumu. Yani gerçekten bir inşaat mühendisinin eşliğinde yapılsa o, gerçekten bu tarz imalat hatalarının da olmayacağı.
Merkezdeki binalar için de mi bunu söylüyoruz? Çünkü hani araştırma biraz daha köy ve kırsalda olduğunu söylediniz.
Tabii biz merkezdeki binaları, evet merkezdeki binaları zaten köylerin dışında ayrıyetten gezdik.
Merkez için de bunu söyleyebiliyorsunuz.
Hani merkezde durum ne, yeni binalarda durum ne, eski binalarda durum ne, sanayi bölgesinde mesela çelik binaların durumu ne, prefabrik binaların durumu ne? Biz ayrı bir çalışma yürüttük aynı zamanda. Burada yeni binalarda da daha çok yumuşak kat sorunuyla karşılaştık. Yani yumuşak kat sorunu dediğimiz mesela altı dükkan olan binalar ciddi hasar almış. Bunun sebebi de zaten projelendirme esnasında oranın dükkan olarak gösterilmediği durumlar oluyor. Ve bu yumuşak kat etkisini proje hesabına katmayabiliyor müelliflerimiz. Katsa da daha sonrasında duvar yapılan bir yer kaldırılarak tekrar yumuşak kat haline getirilebiliyor. Bu sefer bu yapılan değişiklikler neticesiyle özellikle o dükkan katlarında ciddi hasarlar gözlemledik. Yine kısa kolon etkisi, bitişik nizamlarda çekiçleme etkisi dediğimiz etkiden kaynaklı çok fazla hasar vardı. Ama biz Adıyaman'a ilk gittiğimizde benim ilk dikkatimi çeken şu olmuştu. Biz mesela sağ tarafta kamu binaları, İl Özel İdaresi, Valilik, işte Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, onlar çok hafif hasarlarla bu büyük depremleri atlatmışken karşıdaki mahalle komple 2000 öncesi, yani birçoğu 2000 öncesiydi. Orada hiç bina kalmamıştı. Daha biz gece yarısı oradaydık. İlk gördüğümüz tablo buydu.
Hı hı.
Yani 2000 öncesindeki yıkım çok fazla ama 2000 sonrası için de teknik ve işlemsel hatalar ve zemin çok önemli.
Evet.
Yani aslında azımsanmayacak kadar da yıkım var 2000 sonrasında. Yani çünkü doğru projelendirilmiş ve imalatı doğru yapılmış hiçbir yapının biz böyle bir moloz yığınına dönmesini beklemiyoruz. Ama maalesef ki bunlar da var ve orada da gördüğümüz şu, hem işçilikten kaynaklı, hem denetim eksikliğinden kaynaklı, hem hazır beton kalitesinden kaynaklı bir sürü faktör var ve burada aslında yani işin bürokratlardan başlamak üzere en alta gelene kadar, halka gelene kadar bir suç zinciri var aslında. Yani halk da maalesef ki biz aynı enkazın içinde 99 öncesi yapılmış yapıların işte düşük beton kalitesi, nervürsüz demir ama aynı enkazın içerisinde nervürlü demir ve hazır beton da var. Çünkü işte kaçak yapılaşma ile ilgili. Biz bunu zaten Bursa'dan da biliyoruz. Yani bu bitişik nizamlar, Emrah Bey'in bahsettiği yumuşak katlar, biz Bağlarbaşı'nda, Çarşamba'da, Darmstadt'ta, Altıparmak'ta bunları gözlemliyoruz. Maalesef onları görünce gözümüzde Bursa canlanıyor.
Yani Bursa'yla da bir karşılaştırma yaptık aslında saha çalışmasında.
Gene tabii ki ister istemez ve bu yumuşak katlarla ilgili az önce konuşurken aslında biz şunu da istiyoruz. Yani iskanını almış yapıların belli aralıklarla sürpriz denetlemelere tabi tutulması lazım. Kişi orayı dükkan olarak projelendirmemiş olabilir ama daha sonrasında bunu dükkan olarak kullanıyorsa burada ya güçlendirme çalışmalarının yapılması gerekir ve bir aksiyon alınması gerekir. Ki bu denetim gene taşıyıcı elemanlardaki eğer kesilmişse, bir zarar görmüşse bunların da önüne geçecektir. Bir de unutmadan bu az önce zeminle ilgili konuştuk.
Ekleyelim.
Bursa'da da mesela zemin güçlendirmeleri kesinlikle denetlenmiyor. Yani bunu da denetlenmesi mutlaka gerekir. Yani aynı yerlerde, aynı zemin koşullarında kimi müteahhit çok ciddi güçlendirme için para harcarken kimisi de hiç harcamıyor ya da projesini uygun olmayan şekilde uyguluyor. Yani 30 metrelik bir kazığı mesela yerinde 20 metre yapıyor. Ve bunun tespitini ne yapı denetim ne de belediyeler yapıyor. Biz de zemin olarak yani çok iyi bir zemine sahip değiliz Bursa olarak. Bunları eğer denetlemezsek maalesef bunları biz de yaşayacağız. Ve çevre şehirlerde konuştuğumuzda mesela evet dört dörtlük gibi bir denetim olmasa bile mesela Eskişehir özelinde çimento irsaliyeleri takip ediliyormuş. Ve bu çok ciddi bir şey çünkü çimento en fazla böyle yerlerde nasıl ifade edeyim, Eksiltebilecek malzeme. Yani sadece o çimentonun bile yerine gittiğinin tespiti aslında bu denetim için çok önemli.
Yani aslında sistemin bir ucundan yakalamış oluyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Bu da kıymetli. Şimdi biz 99 depremi öncesinde tabii o anlamda yönetmelik bağlamında 99 depreminden sonra çok fazla konuşuldu ve gündeme geldi, birçok başlık vardı ama yeni yönetmeliğin yeterli olup olmadığı ve tabii nasıl uygulandığı. Bunun için de İMO olarak en çok vurguladığınız başlıklardan bir tanesi her şantiyeye bir şef. Şimdi genel tabloya baktığımızda aslında siz de mühendisler olarak bu anlamda hem İMO Bursa olarak da en büyük sıkıntı oranlama bağlamında nerede?
Evet.
Yani evet, bizim yönetmeliğimiz her şeye çok uygunsa ve uyulduğu takdirde bu anlamda bilimsel olarak bir sıkıntı yaşanmayacağı ortaya konuluyorsa problem nerede? Yani bakıldığında zeminle ilgili problem olduğunu ve binanın ayakta kaldığını çok rahatlıkla konuşabiliyoruz. Ya da 2000 öncekisindeki binaların birçoğunun işte imar affıyla ruhsat alması, ruhsat almasa dahi işte tek katlı olarak da hasar almış olması ve yönetmeliğe uygun yapılmıyor olması, birçok başlık ve parametre var bu depremin tablosu içerisinde. Çünkü 10 ilden bahsediyoruz. Farklı coğrafyalar, fay hattının geçtiği noktalar, zeminsel farklılıklar. Genel tablodaki yorumunuz ne olur? En çok aslında nereden başlanması gerekiyor? Eğer Türkiye'de bir deprem politikası olacaksa artık ilk planlama bağlamında bunun için nereden başlamamız lazım ve Bursa için ne yapacağız? Size başlayalım. Aynı soruyu size de soracağım.
Tabii ki şimdi genel gözlemim şu, imalat hataları. Yani az önce de söylediğim gibi bir teknik gözün o imalatlara eşlik etmemesinden dolayı çok ciddi problemli binalarımız üretiliyor. Haliyle denetim mekanizmasının da yeterli olmaması ya burada çok büyük bir etken. Evet, mesela bir şantiyede şef olabilir ve teknik bir göz eşliğinde de yapılabilir o imalatlar. Fakat o da insandır, o da hata yapabilir. İşte orada denetim mekanizması devreye girer ve o hatanın giderilmesini için uyarılarda bulunur, telkinlerde bulunur. Bir, bu denetim mekanizmasının doğru çalışmadığını görürüz. Ne proje safhasında ne de imalat safhasında. Mesela proje kısmında da şöyle bir şey var. Yani yapı denetimde proje denetimi yapan arkadaşlarımız veya belediyelerde her şeyi bilemez. Yani düşünün, bir insan hem betonarme bilecek, hem çelik bilecek, hem hafif çelik bilecek, hem ahşap bilecek, hem prefabrik. Hepsi aslında ayrı uzmanlık alanı. Onun için aslında meslek odalarının önemi de çok büyük. Yani bu denetim kısmında bizden destek almaları, yerel yönetimlerle bizim gibi odalarla, inşaat mühendisi odasıyla işbirliği yapması çok kıymetli. Çünkü bizim teknik komisyon bu konuda ehil kişilerimiz var ve bu konuda destek de olabiliriz.
Nereden başlanmalı? Tabii ki Ulusal Deprem Stratejisi Eylem Planı var 2011'de. Bir kere onun devreye koyulması lazım artık. Her şehirde bu envanter çalışması çok kıymetli. Zaten biz de bu süreçte yerel yönetimlerle sürekli irtibat halindeyiz. Kendileri de bir refleks gösterecek, öyle umut ediyoruz. Görüşmelerimiz devam ediyor. Nilüfer'le yüzeysel de olsa bir protokol yaptık. Bunu diğer ilçelerimizde ve büyük şehirlerimizde genişletilmiş çerçevede yapmak istiyoruz. Bizim zaten onlara önerdiğimiz şablonlar var, yöntemler var. Birlikte ortak akılla en doğru yöntem belirlenip artık eyleme geçme, refleks gösterme zamanı geldi diye düşünüyoruz.
Size de soralım aynı soruyu Bedirhan Bey. Nereden başlanması gerekiyor? Yol haritası ne olmalı? Çünkü Bursa'daki deprem bölgesiyle karşılaştırma ve hatırlatmalar yaptınız mahalle bazlı olarak da. Bursa'da tehlikeli gördüğünüz noktalar ve nereden başlanması gerekiyor sorusu aslında çok önemli. Tüm şehrin evet buna ihtiyacı var ama önceliğimiz ne olmalı?
Ben ilk sorunuza <clears throat> ilk önce bir yanıt vermek isterim. Bir örnekle depremin ikinci günü bir meslektaşımız odaya geldi. Bulunduğu, denetlediği şantiyede çiroz dediğimiz elemanlar eksik atılmış. O da buna müdahale etti. Kalıbını söktürdü. Çirozlarını tamamlattı. Sonra tabii kalfası müteahhitini arıyor. Müteahhiti şantiyeye gidiyor. Yeni mezun meslektaşımız övgü beklerken şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Sen bundan sonra ekiplerle ilgilenme, iş güvenliğiyle ilgilen ve malzeme takibini yap. Aslında yani tüm yetkisini sınırlandırıyor. Arkadaşımız da odaya geldi. Biz ona tabii ki çok doğru yaptığını, yaptığına devam etmesi gerektiğini, eğer ters bir durumla karşılaşırsa da kendisine yeni bir iş bulma noktasında yardımcı olacağımızı ve o müteahhiti de ifşa edeceğimizi söyledik. Ama bizim bir yaptırım gücümüz yok ve yetkilerimiz çok kısıtlı. Yani aslında oradaki meslektaşımız şöyle bir güvene sahip olsa, ya ben şimdi Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nü ya da bulunduğum belediyeyi ararım. Bu şantiye mühürlenebilir, bu müteahhit çok ciddi cezalar alabilir gibi bir güvene sahip olsa bence çok iyi bir başlangıç noktası. Şunu sordum kendisine, peki yapı denetim? Yapı denetimdeki de arkadaş yeni mezun bir meslektaşımız. Patron onu da kovmuş ve yapı denetim sahibini aramış. Sonra süreci de takip edeceğiz. Ama yani şu anda gidişat bu. İkinci noktada Emrah Bey'in söylediği envanter çalışması evet çok önemli. Ne yapılmalı noktasında bu envanter çalışmasının bize verdiği sonuçlara göre Kentsel dönüşüme başlamalıyız. Ranttan arındırılmış bir kentsel dönüşüme başlamalıyız. Tamamını bunun bitirebilir miyiz? Bundan ziyade başlamak önemli. Yani her dönüşen bina bir sürü insanı kurtaracak ve aslında bir sürü müteahhiti de teşvik edecek. Yani bu kentsel dönüşüm çalışmaları başladığında halkın da bilinçlendirilmesi çok önemli. Çünkü zamanında bir kentsel dönüşüm firmasıyla insanlar çok piyango vurmuş gibi hissetmeye başladı kendilerini. Halbuki böyle bir durum yok. Yani depreme karşı dirençsiz yapılarını terk edip depreme karşı dirençli yapılara geçecekler. Burada belki metrekarelerini kaybedebilirler ama bizimlerin ve yerel yönetimlerin görevi halkı bu noktada bilinçlendirmek, bunun önemini anlatmaktır. Gene bu envanter çalışmasının devamı ile ilgili şunu ifade etmek isterim. Vatandaşlardan da hani odamıza çok yoğun bir müracaat var. Yapım depreme karşı güvenli mi? Değil mi?
Evet, şu anda herkes çok merak ediyor ve haklı gerekçelerle tabii ki olması da gerekiyor.
Evet, haklı gerekçeler gerekiyor. Yani bununla ilgili genel merkez nezdinde yürütülen bir çalışma var. Biz şu ana kadar başvuran yurttaşlarımıza sadece şunu söyleyebiliyorduk. Yani tescilli iş yerleriyle çalışabilirsiniz. Ama aslında birazcık bu zor vatandaş için. Çünkü 200'e yakın tescilli iş yeri var ve hepsiyle görüşüp hangisi bu işin uzmanı, hangisi bu konuda yetkin. Ama bu yapılacak çalışmayla daha önce performans analizi yaptığını kanıtlayan, bunun örneklerini sunan kişilerden bir havuz oluşturulacak ve bu havuzu biz onlarla paylaşabileceğiz. Aynı zamanda daha önce bu çalışmayı yapmadıysa bile bir eğitime, ardından da sınava tabi tutulacak. Biz gönül rahatlığıyla bu listeleri kendileriyle paylaşabileceğiz. O yüzden hani şu uyarıda yapma görevinde hissediyoruz kendimizi. Şu anda çok büyük belirsizlikler var. Özellikle yapılan işin kalitesiyle alınan meblağlarla ilgili. Yani maalesef çok komik diyebileceğimiz raporlar dolaşıyor. Yani hiçbir şekilde performans analizi olmayan ama karşılığında çok yüksek bedeller talep edilen. Bu noktada da herkesi biraz daha panik halinde olmamaya ve odamızın sözlerine kulak kabartmaya davet ediyoruz.
Davet ediyorsunuz ve söylüyorsunuz. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Önemli bu mesajlar. Bize aktarmaya ve anlatmaya çalışıyoruz satır başında. Bir nebze de olsa bu acı gündeme bilimsel gerçeklikle de aslında bir katkı koymaya çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçteki yol haritasında aslında ne olması gerekiyor? Sıklıkla gelen sorular arasında. Son mesaj alalım, ardından kapatalım. Size başlayalım. Buyurun.
<clears throat> Ne yapılması gerekiyor'nun aslında en güzel cevabı bizim artık risk yönetimine odaklanmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Bakın, risk yönetimi aşamasında harcadığımız emek kaynak, kriz anındaki harcayacağımız 7 birimlik kaynağın içinden bir birim ediyor.
Ama risk yönetimi aşamasında ölü toprağa serilmiş bir coğrafya gibiyiz. Bizim önce bu ölü toprağını üzerimizden atmamız gerekiyor. İnsan hayatı çok değerli. Denetimsizliğe, mühendislik hizmeti almamış binalara terk edilemiyor. Biz de şunu diyoruz. Mühendislik hizmetiyle, inşaat mühendisleriyle depremden önce tanışın diyoruz. Umarım bu son milat olur diyoruz. Bundan sonra da gerekenler ivedilikle yapılır diye temenni ediyoruz. Biz İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi olarak elimizden gelen ne varsa yapacağız, yapmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Buyurun son bir mesaj alalım ve kapatacağız.
Yani aklımdan geçenleri söyledi Emrah Bey. Biz 17 Ağustos'ta aslında yıl dönümünde bu konuların önemiyle ilgili çok kıymetli hocalarımızın katılımıyla bir program yapmıştık ve mottosu da buydu. İnşaat mühendisleriyle depremden önce tanışın. Şimdi de şu halkın duyarlılığının ve tekniğe olan güveninin şu ortamda farkındayız. Umarım bu uzun süre başka bir milat yaşamadan böyle devam eder. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz çalışmalarınıza efendim. Satır başını noktalıyoruz süresini tamamladık. Saatler 19'u gösterdiğinde ana haberle karşınızda olacağız.